Dostlar, bugün size muhteşem bir gün doğumuyla selam vermek istedim. Pazar günü e, elimde bir tane küçük e, ölü kalamar var. Ölüm ölü ama bakalım belki işe yarar ya. İndirelim, renkleri renkleri biraz yerinde duruyor. Sallayacağız onu aşağı. Hadi bakalım. Şöyle güzel bir gün doğumuyla. Harika. Hayba çalışıyor. Aşağıda inceden bir balık var. Şöyle tavanda inceden bir balık gösteriyor. Bakalım ne olacak, ne göreceğiz. Yaşayacağız. Hadi bana rast gelsin. Size de iyi seyirler. Arkadaşlar şimdi kalamarımızı taktık. Dünden yakaladığım bir kalamarım vardı, ölü. İçine de bir köpük sıkıştırdım. Ee, onu öylece aşağıya doğru saldım. İniyor yavaş yavaş, aşağıya doğru iniyor. Bakalım inşallah bir güzel bir kırmızı olarak bize burada geriye döner. Buradan ümitliyim. Şöyle bir taş yazıyor. Burada bir taş var tam altımızda. Ee, burayı işaretlemiştim dün. Şimdi geldim tekrar buraya. İnşallah güzel bir balık denk gelir. Şöyle trofe, bir kırmızı. Hemen alır kaçarız ya. Yani Bu arada küçük yem de takacağım, bakalım aşağıda ne var. Çupra olabilir belki. Göreceğiz. Hadi bakalım, bize iyi avlar. Arkadaşlar bir palamut sürüsü gördüm. Oraya doğru bir attım. Aa, bir tane bindi bir şey. Galiba torik. Yazılı geldi bir tane. Uuu, bastı. Bu bizim çapayı bozar. Kepçe lazım bize. Kepçesiz alınmaz bu. Şöyle göstermeye çalışacağım size bunu. Hemen teknenin yanında. Ayna verdi. Gobene gibi bir şey. Çılgın hareket ediyor. Hareketlerini görmüştüm. Şimdi onu birazcık suyun yüzeyine doğru çıkartıp evet, kepçeledik. Evet, güzel bir torik. Bir tanecik toriğimiz oldu. Her tarafı kan eder şimdi bu. Bu hafta sonu böyle kanlı, canlı, heyecanlı, boyalı. Evet. Belki bir vuruş anı denk gelir. Atalım bakalım. Ee, nerede bir oynak moynak şey var mı ona bakıyorum. Bu arada canlı livara suyu bastım ama ölür. Yani çok yaşamaz bu. Tuna tüp denen bir şey lazım. Ona baş aşağı koyuyorsunuz. Oradan solungaçların içinden havaya basıyor. Yani suyu basıyor, <laughs> hava değil. Hemen teknenin böyle arkasında atlamıştı. Atladığı yön şu tarafa doğruydu. Yani nasıl diyeyim, e, teknenin sancak tarafına doğru. Abi oynama zıplama daha gördüm orada. Hemen atıyorum. Hadi bakalım inşallah gelir. Biraz yavaş saracağım, görmesini istiyorum. Balık tekneye yaklaştırıncaya kadar tutulduğundan bir haberdi. Tekneyi görünce çıldırmaya başladı. Yine arkadaki kalamara hiçbir arkadaş dokunmuyor. Hayret ya. Yani Yerimi ayarlayayım arkadaşlar biraz. Tabii balık binince sanal çapayı devreden çıkardım. Şey olmasın diye. Sanal çapaya dolanmasın diye. Şimdi tekrar eski yerime dönmeye çalışacağım. Çok da uzaklaşmamışım zaten. Ya oynak da var. Şimdi sanal çapa yardımıyla noktama doğru döneceğim. Evet, yavaş yavaş gidiyorum. Yani şöyle şu oklarla işte sağ sol falan. Şu da hız arttırma düşürme. Şunlar ikisi. Şu pervaneyi çalıştırıyorsunuz ve hızınızı arttırarak istediğiniz rotaya doğru, istediğiniz yöne doğru gidiyorsunuz. Şeyin esprisi bu. Ya gerçekten e, yani Highboy, Penguin olsun, marka önemli değil, ne olursa olsun. Yani Minn Kota'sı, şusu busu. Yani gerçekten balık için çok önemli. Ee, yani avcılığınızı bir kere şunu söyleyeyim, yüzde doksan dokuz arttırıyor dostlar. Ee, o yönden hani bunlara verilmiş olan paralar şey değil, e, fuzuli değil gerçekten. Neyse, taşın üstüne geldik artık. Pervaneden çıkıyoruz. Duydunuz zilin sesini. Birazcık kendi akışında kalsın. Şimdi çapa düğmesine bastığımız anda bizi noktaya sabitleyecek. Ah, hadi bakalım, ava devam. Size iyi seyirler. Değişik değişik şeyler oluyor. Bakalım ne olacak, ne kalacak. Arkada ölü kalamarımız var. Küçük bir kalamar, büyük bir kalamar da değil ama ya artık gelsin güzel bir şey, trofe bir şey gelsin ya. Bilmiyorum. Aşağıda da yazmıyor bir şey, moralim bozuk. Hadi size iyi seyirler. Atlama zıplama oldu ama boyutlar da küçük. Yani spin takımını da getirmemişim. L R F var elimde. Ben de döndüm yemliğe. Tam bir şey aldık gibi ama inşallah güzel bir parçadır. Bayağı bir ağır geliyor. Bu ne ya? beş yüz on dört metre olduğu için kurşunu da biraz ağır tuttum ben. Dur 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 dur. İki parça var. Biri kopez, öbürküsü de şey. Anteni var ama çakma.
Böyle bir çakma bir anteni var. Çakma antenli diyorum ben buna. Hep bu boylarda geliyor. Neyse bu balık. Hadi. Yaşamaz gerçi. Dilimi şişmiş gitmiş. Evet. Koca bir kopez geldi. Hop, hop, hop. Vallahi gözünün kıyısından girmiş. Yani kurtuldum kurtuluyorum diyordu. Hadi bakalım, hava devam. Yakaladım galiba. Oo, güzel parça bir mercan. Evet. İyi bir parçaymış bu da. Evet, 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 güzel. Güzel mercan aldık. Bekledik, bekledik. Sonunda aldık mercanı be. Öf. Yediremedik balığı ama. Dostlar güzel boy. Ah. Uğraştırdı biraz beni. Ama olsun, geldi. Yani uğraştırdı derken yazıyor balık. Yemiyor, atlamıyor. Bir isteksiz, bir garip. Heyecanlı değil yani. Dostlar çok güzel. Fangri veyahut da antenli değil. Normal mercan. Alınabilir boyutlarda. Bunu da alıkoyduk bakalım. Hadi hava devam. Moral yerine geldi. Dostlar bir şey daha geliyor. Bof. Yani Hanos öyle bir Hanos olmuş ki bilmeyene gride diye yutturursun. Şuna bakın ya. Bu ne ya? Kocaman Hanos. Neyse. Hanos'un olduğu yerde mercan da oluyor. yüz on üç, yüz on dört metre yani. Ama var bunda bir şey. Yani cırlayan nameleri duyuyorsunuz. Ee, kalamara hiçbir şeye dokunmadı. Yani koklamadı bile böyle yanına yaklaş. Ne geliyor bakalım. Vallahi. Bu ne böyle ya? Bu kadar da neymişsin sen böyle abi? Altı üstü bir kopez. Kopez gibi de değil. Ya yandan yemiş. Yandan çarpmışız balığa. Yandan çarpmışız dostlar. O yüzden. Şu şekilde göstereyim. Yandan çarpmışız balığa. <laughs> Çek Allah çek. Gelmiyor dedim. Bu ne? Ne geliyor böyle? Oldu oldu oldu. Hop aldım. Aldım. Maşallah burada kopezler şey gibi ya. Canavar gibi ha.
Maşallah boyutlar baya baya iyi. Kopez çeke çeke bir hal olduk. yüz on beş metreden. Burada sonlandırıyorum artık. Çıkacağım. Bayağı bir vakit geçirdim. Saat üç, evet üçe geliyor. İşte ne yapalım? Olsun. Hadi bakalım. Ben çıkıyorum. Bir dahaki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.